Düşünsene, çok sevdiğin bir kişiye bir mektup yazıyorsun ve yine düşün, içine kendini ona ne kadar yakın hissettiğini ve onun senin için çok değerli olduğunu yazıyorsun. Onun zor durumlardan geçtiğini biliyorsun ve bu yüzden onu olası durumlarda nasıl davranması gerektiği ile ilgili önerilerde bulunuyorsun. Ona o mektubu hatırlatmak ve içindeki sırları açıklamak için bir haberci yolluyorsun. Onun kurtulmasını istiyorsun, kurtulup mutlu bir hayata kavuşmasını istiyorsun. Ve düşünsene, o mektup okunmuyor. Ve düşün, okumayan sensin, seni seven Rabbin, sana yollanan haberci Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sana yazılan mektup Kuran. Kuran, diğer adıyla El-Furkan'dır. Furkan, ayırt etmek, hak ile batılı birbirinden ayıran demektir. Başka bir ismiyle Ez-Zikir'dir. Zikir, bir şeyi anmak, hatırlamak demektir. Kendimizde, ailelerimizde, toplumda, ülkemizde, dünyamızda, tarihimizde yanlış dediğimiz bir şey varsa, El-Furkan isminden uzaklaşıp doğru ile yanlışı birbirine karıştırdığımız içindir. Ez-Zikir olduğunu unutup, bizim için indirilen o hak sözlerini tekrar tekrar okuma gereği duymadığımız için, El-Kur'an ile hayatımızı şekillendirip kendimizi ve yakınlarımızı kurtarmadığımız için, boş bir ceviz için taviz üstüne tavizler verip birbirimizi ezdiğimiz için. Halbuki hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Nitekim ilk inen ayet oku diye başlarken son ayet Allah'a döneceğiniz o günden sakının diye bitmektedir. Bize okuyarak takva sahibi olun denmektedir. Okumadan bilemezsin, bilgi sahibi olmazsan sapıtırsın, sapıtırsan helak olursun. İmam Gazzali der ki, din bir bina, akıl da onun temeli gibidir. Bina olmadıkça temel yetmez. Temel olmadıkça da bina sağlam olmaz. Akıl göze, din ise ışığa benzer. Ne de güzel açıklamış, Allah rahmet eylesin. Biz gözümüzü kapatırsak Allah'ın sözünden mahrum kalırız. Rabbini kendine destek olarak almayan ancak yalnız, rotasız, sebepsiz, sonuçsuz ve boş kalır. Şeytanın ve şeytanlaşmış insanların ve de ahir zaman tuzaklarının bilincinde olmamız lazım. Akıllı olmamız lazım, bilinçli olmamız lazım, uyanık olmamız lazım, aktif olmamız lazım. Yine başka bir sözünde İmam Gazzali şöyle der: Kur'an-ı Kerim ışıkları her köşeye saçılıp yayılan bir güneştir. Biz de Kuran ile içli dışlı olalım, yürüyen Kuran olalım, Kuran ile nurlanalım, bir güneş gibi parlayalım. Bunu elde edebilmek için Allah'ın ipine sımsıkı tutunmamız lazım. Eğer biz tutunmaz isek, meyvenin ağaçtan koptuğu gibi çürümeye mahkum kalırız. Allah'ı çokça zikir etmemiz gerek ki Allah'a yakın olalım.
Ayetinde Allah Azze ve Celle bizlere şöyle uyarmaktadır. Her kim de benim zikrimden, yani Kur'an'dan yüz çevirirse mutlaka ona dar bir geçim vardır. Bir de onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. Osman bin Affan radıyallahu anha şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğreten kimsedir. En iyi nasıl öğrenilir peki? Bilgiye sahip olmakla, bilgiyi daha iyi anlamaya çalışmakla, tekrarlamakla ve en iyi bilgi hayatına geçirdiğin bilgidir. Somut bir ifade olmaktan çıkar ve senden bir parça olur çünkü. Haydi, ha gayret, bir kez daha imanımızı tazeleyelim ve heyecan ile harekete geçelim. Kur'an'ı tefsirleri ile sayfa sayfa inceleyelim. Peygamber Efendimizin sözlerine kulak verelim. Ehli sünnet yolunda ayırt etmeden, ötekileştirmeden, önce kendimiz ile, sonra toplumca uzlaşalım. Okuyalım, gece gündüz, belki tam senin için bekleyen bir sır vardır. Okuyalım, gece gündüz, belki seni etkileyen bir kelam vardır. Okuyalım, gece gündüz, kulak verelim. Bizi bizden iyi bilen Rabbin sözlerini Allah'a döneceğimiz güne kadar okuyalım. Daha fazla bilgi kaçırmamak için abone olmayı ve destek için beğenmeyi unutmayalım.